Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte internetten parsel bilgileri nasıl indirilir bunlardan bahsedeceğim. Ee, tabi burada bahsettiğimiz parsel bilgileri parsel köşe koordinatları ve parsel hatları olacak. Yani parsel sınırları olacak. Kullanacağımız web sitesi parsel sorgu nokta t k g m nokta gov nokta t r. Bildiğiniz üzere buradan parsel sorgulaması yapabiliyorsunuz. Parsellerle ala-, alakalı alan bilgisi ve diğer bilgilere erişebiliyorsunuz. Dilerseniz çok, çok uzatmadan direkt işlemlerimize geçelim. Tarayıcımızdan dediğim gibi parsel sorgu nokta t k g m nokta gov nokta t r adresine giriş yapmanız gerekiyor öncelikle. Buradan il, ilçe, mahalle, ada ve parsel şeklinde seçim yapabiliyorsunuz veyahut da buradaki, e, ekrandan istediğiniz bir yere yaklaşıp oradaki parsel bilgilerini sorgulayabiliyorsunuz. Ben şu anda Ankara civarlarında bir yere yaklaşıyorum. İnternet hızımdan kaynaklı biraz görüntü geç gelebilir. Evet, şu anda görüntümüz daha netleşti. Biraz daha yaklaşalım. Evet, şu anda ekranda görmüş olduğunuz yerden birkaç tane parsel bilgisi sorgulayacağız. Öncelikle buradaki i simgesine tıklıyoruz. Yani info bilgi anlamında herhangi bir yere tıklayalım. Bir tane parselin burada gördüğünüz gibi görünümüne ulaştık. Şuradan üç tane parsel seçtim. Sizin de gördüğünüz gibi dört bin yedi yüz doksan ada yedi, sekiz ve altı, altı nolu parseller. Şu anda bu parsellerin bilgilerini direkt bilgisayarıma indireceğim. Parselin üzerine bir defa tıklıyorum ve gördüğünüz gibi öz nitelik bilgileri karşıma geliyor. Ankara'nın Altındağ ilçesinde dört bin yedi yüz doksan nolu adada bulunan Altınoğlu parsel dört yüz yetmiş üç metrekareymiş. Bunlar gördüğünüz üzere bu parselimize ait bilgiler. Sol üst kısımda bulunan üç noktayı üst üste görüyorsunuz. Buna tıkladığımızda karşımıza böyle bir menü geliyor. Buradan indirme kısmına tıklıyoruz ve buradan D X F seçimi yapmamız gerekiyor ki Netcad'e en kolay şekilde aktarabileceğimiz tek yöntem budur. D X F seçtikten sonra indir diyoruz ve parsel bilgileri D X F olarak bilgisayarımıza iniyor. Diğer parsellerimi de indireyim. yedi nolu parselimi de indiriyorum. Yine buradaki üç noktaya tıklıyorum. İndirme diyorum ve D X F olarak bilgileri bilgisayarıma indirdim. Yine sekiz nolu parseli indiriyorum. İndirme dedim. D X F olarak tekrar indirme yaptık. Gördüğünüz üzere üç tane parselimin bilgileri direkt bilgisayarıma D X F formatında indi. Bildiğiniz üzere Netcad D X F formatı dosyaları açabilir. Zaten D X F formatı, e, çoğu C A D programından desteklenmektedir. Gördüğünüz üzere şu anda Netcad, Netcad Windows dosyası seçimi mevcut. Buradan AutoCAD D X F olarak değiştiriyorum ve gördüğünüz gibi üç parselimin de bilgileri bu şekilde geldi. Buradan parsel atıyorum, şu an altı parseli aç diyorum.
Ve buradan gelen dönüşüm ekranlarında her şeye tamam diyorum ve gördüğünüz gibi parselin, e, hatları ve noktaları bu şekilde ekranıma geldi. Nokta adlarını açtığımda nokta adları D X F formatında olduğu için Netcad D X F'ten aldığı verileri ilk olarak sıfır olarak getiriyor. Yani nokta objelerinde bir sıkıntı oluyor nedense. Sıfır ismiyle getiriyor. Ee, bunun çöz-, yapılabilmiş şu anda en azından bildiğim bir çözümü yok. Ama çok da önemli değil. Zaten bizim için önemli olan bu şekilde karşımıza geliyor olması. Diğer parsellerimizi de açalım. Projeyi ekle diyelim. yediyi açalım. yedi nolu parselimizi de bu şekilde buraya getirdik. Ve diğer parselimi de açıyorum. Projeye ekle dedim. Aç dedim. Ve gördüğünüz gibi şu anda ekranımda üç parselim de mevcut. Yalnız Netcad ilk olarak indirdiğinde bunları V G S seksen dört projeksiyonunda indirmektedir. Siz bunları I T R F, E D elli hangi projeksiyonda çalışıyorsanız buna dönüşüm yapmanız gerekiyor. Hemen dönüşümlerini yapalım. Dönüşümler diyoruz. Coğrafi U T M olarak seçimimi yapıyorum. Objelere dönüştür. Ekran ve tamam diyorum. Ee, yeni sistem için e, projeksiyonu eğer bilmiyorsanız buradan yine seçimimizi yapıyoruz. Ankara olarak otuz üç, dilimimiz üç, datumumuz I T R F doksan altı. Tamam diyoruz. Tamamını seçtik. Ve şu artık şu anda, e, bu parsellerimiz I T R F formatında, koordinatlardan da göreceğiniz üzere, e, ekranımızda. Bunlardan artık çalışmalarımızı istediğimiz şekilde yapabiliriz. Yani Netcad ekranına zahmetsiz bir şekilde çok fazla böyle yani nokta, nokta bulup bunları dönüşüm yapıp tekrardan burada çizim yapmakla uğraşmadan en basit şekilde nasıl, e, getirebilirsiniz bunu göstermiş olduk. Bu videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.